Bizim orada ekiplerimiz var. Konteyner kentler kurduk. Altyapı falan çalışıyor.
Anlaşılsın.
Gelecek mi? Aradım, açmadı. He. Bilmiyorum, sen istersen ona da bir yer ayarlarsın. Yemek yollatırım şimdi ben yemeklerde. Tamam canım. Hadi nereye gidiyorsun?
Vallahi gece bekleyin 2 dakikada. Ölmezsiniz be.
Tekirdağ. Bize Haziran 15'ten sonra falan başlıyor.
Tamamdır efendim.
Hadi bakalım.
Ben nereye bakacağım şaşırdım.
Ben de şaşırdım. Çok kamera var değil mi? Hadi bakalım.
Hangisine bakayım?
Hepsine bak sırayla.
Bana bak, bak, Buraya bak, buraya bak.
Sırayla. Buradan başla galiba hemen tık tık tık. Evet, hadi bakalım. Oyuncakları beğendiniz mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Başkanım şöyle bakıyorum.
Bursa'mızın çok değerli misafirleri, öncelikle bu vesileyle tekrar depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Hala hastanelerde tedavileri devam eden kardeşlerimiz var. Rabbimden acil şifalar diliyoruz. Ve Gemlik'e gelmişken tekrar siz depremzede kardeşlerimizle bir araya gelmiş olmaktan, sizlerin halini hatrını sormaktan, sizleri dinlemekten gerçekten büyük bir şeref duyuyoruz. Bu vesileyle tekrar her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Değerli kardeşlerim, hepimizin içini yakan gerçekten büyük bir felaketle mücadele ediyoruz. Çok büyük acılar çektik. Bir kısmınız hayatlarında ilk defa şehirlerinden, evlerinden ayrı kaldılar. Bir kısmınız ilk defa yakınlarını kaybetmiş bir şekilde bir bayram geçirdiler. Çok büyük bir acıyı yaşayarak hayatınızı devam ettirmeye çalışıyorsunuz. Bize düşen sizlerin acılarını bir nebze olsun dindirebilmek için sizin yanınızda durabilmek, sizin yaralarınızı sarmak için elimizden ne gerekiyorsa, ne geliyorsa bunu ortaya koyabilmek. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde depremzede kardeşlerimizle yan yana, omuz omuza bu mücadeleyi Allah'ın izniyle sürdürmeye devam edeceğiz. Bursa'dasınız. Bursalı hemşerilerimize ben hasreten yeni bir Bursalı olarak çok teşekkür ediyorum. Depremzede kardeşlerimiz nereye gittiysek Allah Bursalı hemşerilerimizden razı olsun dediler. Bizi gerçekten çok güzel bir şekilde ağırlıyorlar. Bize yabancılığımızı hissettirmiyorlar dediler. Bu manada Bursalı hemşerilerimize de ben hasreten çok teşekkür ediyorum. Değerli kardeşlerim, bizler nevzuhur bir millet değiliz. Büyük kadim bir medeniyetin evlatlarıyız, torunlarıyız. Bizim kültürümüzde dayanışma göstermek, ihtiyacı olanın yanında durmak, elinde imkanında ne varsa bunu kardeşiyle paylaşmak bizim medeniyetimizin önemli bir değeri. Bu manada da Türk milleti, devlet, millet el ele sizlerle beraber Sizlerin acılarını dindirmek için gayret gösteriyor. Bugün bile Sayın Cumhurbaşkanımız deprem bölgesinde Hatay'da Defne Hastanesi'nin bugün açılışını gerçekleştirdi. Biz hangi işi yaparsak yapalım, hangi işle uğraşırsak uğraşalım, bizim bir numaralı gündem maddemiz deprem bölgesi ve depremzede vatandaşlarımız. Sizi asla yalnız bırakmayacağız. Allah izin verdikçe, müsaade ettikçe sizinle beraber olmaya devam edeceğiz. Biliyorsunuz ilk gün Sayın Cumhurbaşkanımız bir söz verdi. Depremde yıkılan evleri bir yıl içerisinde teslim edilmesi üzerine de büyük bir gayretle temelleri attık. Şu anda evler inşası devam ediyor. Ama sadece ev olarak bakmamak lazım. Bizim o bölgeyi tekrar ayağa kaldırabilmemizin yolu ticaretin, ekonominin de ayağa kalkmasından geçiyor. Yine gerek sanayi siteleri, sanayi dükkanlarının yapılması, geçici çarşıların inşa edilmesi, bunlarla ilgili de biz büyük bir gayretin içerisindeyiz. İnanıyoruz ki bir seneden sonra hem evler teslim edilmeye başlanacak hem de belki de tabii acıları, büyük bir acılar yaşadık. Bunların izlerini silmek mümkün değil. Ama Allah'ın izniyle eskisinden daha müreffeh, daha gelişmiş şehirlerimizde, deprem şehirlerimizde biz vatandaşlarımız hayatlarına devam etsinler. Bir daha ölüm korkusu olmadan kendi yuvalarında yaşasınlar. Bunu istiyoruz ve bunu Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Allah'ın izniyle başaracağız. Değerli kardeşlerim, medeniyet değerlerimizden bahsettik. Ama özellikle 14 Mayıs sonrasında depremzede kardeşlerimizi çok üzen bir takım hadiselerle karşılaştık. Yani siyasi anlamda, oy anlamında kendileri gibi düşünmedikleri için depremzede vatandaşlarımıza hakaret edenler, her türlü kötülüğü yapmaya çalışanlar, onlara ağza alınmayacak ifadeleri kullanan insanlarla da karşılaştık. Bu Türkiye'nin genelini yansıtmıyor. Onlar adına da biz aslında üzgünüz. Bu insanların depremzede kardeşlerimize layık gördüğü muamele, kullandıkları cümleler asla kabul edilemez. Ama onları kötülükleriyle baş başa bırakacağız. Biz Allah'ın izniyle sizlerin bu acılarını azaltacak, dindirecek, hafifletecek şekilde biz gene sizlerle yol yürümeye devam edeceğiz. Onları da o kötülükleriyle baş başa bırakacağız. Ama bu gerçekten Hangi siyasi görüşte olursanız olur, dünya görüşünüz ne olursa olsun, insanlıkla bağdaşmayan bir husus. Bu kadar kötülüğün neşv-i neva bulmasından da açıkçası hepimiz rahatsız olduk. Hadi bunu bireysel olarak insanlar belki yapabilir ama işte Tekirdağ Belediyesi gibi bir takım belediyelerin depremzede kardeşlerimizi otellerinden dışarıya çıkarması, işte siz şuna oy verdiniz artık bu otellerde kalmayın demesi, bunlar da asla kabul edilebilir hususlar değil. İnşallah bunları da önümüzdeki dönemde bu ülkede görmeyeceğiz. Bu anlayış bu ülkede hayat bulamaması lazım ve biraz daha insanlıktan nasibini almış kişilerin, anlayışların bu ülkede yoluna devam etmesi lazım. Bunu da öğrenecekler. Biz öyle inanıyoruz. Ben tekrar sizlerle bir araya gelme fırsatını bize verdiğiniz için, aslında burası sizin sofranız. Bu sofrada bizi ağırladığınız için, ama Allah'ın izniyle seneye evlerinizde bizi misafir edeceksiniz. Biz buna inanıyoruz. Seneye sizlerin evlerinde misafir olacak şekilde, sizin bereketli sofralarınızda misafir olacak şekilde şimdilik sizlere Allah'a emanet ediyoruz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Allah razı olsun. Bir yıl içerisinde teslim edilmesi üzerine de büyük bir gayretle temelleri sonra hem evler teslim edilmeye başlanacak hem de belki de tabii acıları, büyük acılar yaşadık. Bunların izlerini şehirlerimizde, deprem şehirlerimizde biz vatandaşlarımız hayatlarına devam etsinler. Bir daha anlamında kendileri gibi düşünmedikleri için depremzede vatandaş, hangi siyasi görüşte olursanız olur, dünya görüşünüz ne olursa olsun, insanlıkla bağdaşmayan bir husus. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Allah razı olsun.
Teşekkürler efendim.
Evet, hadi bakalım.
Evet, buradayız. Evet gençler, buradayız, bendeyiz. Teşekkür ederiz. Hadi.